Evet, Yaman zıp zıp tavşan gibi zıplıyor.
Zıplama aleti bu bakın.
Zıpla, zıplama <laughs> aleti. Bir de sesi var. Oradan zıplayarak gel bakalım. Görelim. Evet, Yaman geliyor. Hadi bir daha dene.
Tamam.
Düşmeden gel ama zıplayarak. Evet, Yaman geliyor. Zıp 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 zıp. Evet, Yaman geldi. Şimdi şunların hemen isimlerini söyle bize. Zil çalacak bence.
Bu Thomas, bu polis arabası, böyle, bu Ömer, bu poli, bu Roy, bu ambulans, bu Ferrari ve bu da, bu da
Yaman zil çaldı. Yaman bekle. Yaman kapıyı be- birlikte açalım, bekle.
Açıyorum babanı.
Baktın mı sen, gelmiş mi Tom?
Gelmiş.
Tom gelmiş.
Hı hı.
Hadi bekle bakalım, açalım dur. Yaman.
Takip Tom.
Tom gelmiş, kapıda oynuyor.
<laughs>
Tom hoş geldin. Tom dans ediyor, bakar mısın? <laughs>
Hadi gel Tom.
Hadi içeri geliyorum. Merhaba Yaman.
Seni ben ilk defa görüyorum.
Yaman, ben odaya geçiyorum. Oyuncaklarına bakacağım.
Tamam.
Yaman, oyuncakların çok güzelmiş.
Sağ ol. Sen oyuncaklarımı almaya mı geldin?
Yaman koltuğun üstüne çıkmış bu. Kız ya şuna.
Hayır. O benim misafirim.
Kız.
Misafir, misafirliğe kızılmaz.
Aa. Evet, misafirlere kızılmaz. Yaman koltukta yok. Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Nereye gitti acaba bu Tom?
Bilmiyorum.
Hii, camdan düşecek şimdi. Hayır, hayır. Camdan düşüyordu az daha.
Hı hı.
Evet, Yaman odasına gitti. Ben de Yaman'ın oyuncaklarını saklayacağım. Ve Yaman çok sinirlenecek bu duruma. Yaman'ın oyuncaklarını saklayacağım çocuklar. Hadi gelin Yaman'ın oyuncaklarını saklayalım. Yaman da geldiğinde oyuncaklarını bulamayınca çok sinirlenecek. Acaba ne yapacak? En iyisi şu oyuncakların hepsini alıp işte şuradaki dolabın içerisine koyacağım. Yaman bulamayacak. Acaba neler olacak? Şimdi oyuncakları alıp hemen saklıyorum. Yaman'ın oyuncaklarını sakladım. İşte bakın, koltukta hiç oyuncak kalmadı. Oyuncakları işte şu dolabın içine sakladım. Bakın tüm oyuncakları burada Yaman'ın. Birazdan Yaman gelecek, oyuncaklarını göremeyecek. Çok sinirlenecek biliyorum. Belki beni kovacak, belki bana kızacak. Yaman!
Ne oldu Talking Tom?
Yaman!
Ne oldu?
Yaman, oyuncakların kaybolmuş.
Ya Talking Tom, yoksa sen benim oyuncaklarımı mı aldın?
Yaman hayır, ben niye alayım senin oyuncaklarını? Ben dans ediyorum ya.
Talking Tom, yalan söyleme. Ben bir kameraya bakıp geliyorum.
Kameraya mı bakacaksın Yaman?
Evet, bu kamera her şeyi çekmişti.
Eyvah, Yaman kameraya bakmaya gidiyor. Güvenlik görüntülerini izleyecek. Oradan yakalar beni kesin. Bakalım izliyor. Eyvah, Yaman izliyor şu an. Eyvah, Yaman geliyor. Büyük ihtimalle bana çok kızacak.
Git, yürü git.
Eyvah.
Ben Allah'tan her şeyi gördüm. Bana yalan söylediğini duydum.
Yaman.
Görüntülerinde her şeye baktım. Sen böyleydin. Oyuncakları saklıyordun. Doğru, yanlış mı gördüm?
Eyvah çocuklar, Yaman güvenlik kamerası görüntülerinden her şeyi yakaladı. Her şeyi gördü. Oyuncakları benim sakladığımı gördü. Gidiyor. Çok sinirlendi.
Benim şeyimi çaldılar.
Eyvah, polisi arıyor. Yaman. Yaman. Yaman güvenlik kamerası görüntülerinden beni yakaladı. Benim oyuncaklarını sakladığımı öğrendi. Bakalım ne yapacak? Yaman.
Tom, bana bak. Tutuklayıp bak. Tutuklusun. Hemen yürü çık evimden. Yoksa
Hayır, hayır Yaman, sakın yapma. Bu yaptığın çok yanlış. Lütfen. Ben sadece sana şaka yapmıştım.
polisim ben. Polise şaka yapılmaz. Çok ayıp.
Oyuncaklarının yerini söyleyeceğim Yaman. Tamam, kızma.
Yapacak bir şey yok. Tutuklayıp bağırsın.
Ya Yaman bana çok sinirlendi arkadaşlar.
Her şeyi izledim. Evden çık.
Tam oyuncaklarının yerini söyleyeyim sana Yaman, olmaz mı? Oyuncakların işte televizyonun altındaki masanın kapağını aç, oyuncaklarını orada göreceksin Yaman.
Bakayım.
İşte bütün oyuncaklarım burada.
Ah.
Gördün mü? Şimdi beni affettin mi Yaman?
Affettim.
İşte bütün oyuncak arabaların, Robocar Poliler, Amberler, Roylar.
Şimdi bütün kameraları kilitleyeceğim.
Bütün kameraları kilitleyecek misin? Yaman, şu beyaz oyuncak araba çok hoşuma gitti. Onu sana kim hediye etti?
Kartal abi. Nazan teyzesini çok seviyorum. Bildirimleri açıp like atıp ve abone olur musunuz?
Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.
Evet, Tom da yanında.
Görüşürüz Tom. Senin, sen kendi evine mi gidiyorsun?
Evet, kendi evime gidiyorum Yaman.
Açıyorum kapıyı.
Aç. Ben de gidiyorum yavaş yavaş.
Hadi bakalım Tom, görüşürüz.
Yaman yine geleceğim, tamam mı? Yaman yine geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Ben kapıyı kapatayım.
En iyisi hazır Yaman yokken Yaman'ın oyuncaklarından birkaç tanesini alıp saklanayım. Acaba Yaman ne yapacak? Çok kızacak. Aman beni yakalamasın. Yaman beni yakalamadan hemen şuradan birkaç tane oyuncağına bakayım Yaman'ın. O dozeri varmış, itfaiyesi varmış. Burada da iki tane Thomas treni varmış. En iyisi bunlardan birkaç tanesini alayım. Hangilerini alsam acaba? Kırmızı itfaiye arabası ve Thomas trenleri aldım. En iyisi hemen gideyim. Şimdi hemen ses çıkartmadan yavaş bir şekilde gideyim hemen. Hemen gidiyorum şimdi. Yaman görmeden kapıyı açıp dışarı çıkacağım. Bakayım Yaman burada mı acaba? Şu odasında mı acaba Yaman? Ah, Yaman orada telefon bakıyor. Eyvah, Yaman beni görmesin. Yaman beni görürse kavga çıkar. Bakayım. Evet, Yaman yatağında televiz- telefonla oynuyor. En iyisi ben şu kapıyı açıp hemen dışarı çıkayım. Evet, kapıyı açtım. Şimdi en iyisi dışarı çıkayım. Gidiyorum. Kapının önünde bekleyeceğim.
Salonda oyuncaklarımla oynayayım ya. Zaten telefon göz bozuyor. Nerede benim oyuncaklarım? Aa, işte burada bir tane kalmış. Bir tane daha bu o kadar. Kim aldı oyuncakları ya? <laughs> Oyuncaklarım nerede ya? <laughs>
Yaman niye ağlıyorsun? Yaman ne oldu oğlum?
Oyuncaklarım vardı burada mesela.
Hı hı.
Bir tane bir tek gözüm kalmış.
E nereye gidecek oyuncakların oğlum? Odanda olmasın oyuncakların?
Odamda da yok. Her yeri inceledi.
Her yere baktın, bulamadın. E kim aldı oğlum o zaman oyuncaklarını?
Hele ne bu olabilir?
Hello Neighbor. Hello Neighbor nasıl gelsin babacım ya? Öyle bir şey yok ki ya. Nasıl?
Vardır vardır. Gel kapıya bakalım.
Kapıya mı bakacağız?
Hı hı.
Kapının dışında mı acaba? Daire kapısını açacağız, dışarıda mı acaba?
Diyorum baba.
Aç.
<gasps> Olamaz. Hello Neighbor. Yaman. Yaman çabuk kapat kapıyı oğlum, bu ne? Yaman. Eyvah, içeride kaldı Yaman. Odaya gidiyor. Bak şurada. Görüyor musun?
Hı hı. Şimdi onu.
Oyuncakları, oyuncakları o mu aldı acaba? Hello Neighbor, oyuncakları sen mi aldın?
Evet, ben aldım oyuncakları. Yaman'ın oyuncaklarını aldım çünkü birazcık ben de oynamak istedim o Yaman'ın oyuncaklarıyla.
Hayır, sen değilsin. Sen çocuk musun ya? Şimdi sen görsün, öldüreceğim seni.
Yaman yapma. Hayır Yaman, olamaz Yaman.
Nerede baba?
Yaman.
Koltukta babacığım, görmüyor musun koltukta?
Nerede baba?
Şurada bak, şurada. Şurada.
Burası mı?
Evet, tam o gri minder var ya, gri minderin orada Yaman. Yaman. Yaman ne yapacağız? Yaman oyuncak arabasıyla.
Öldü.
Ya-
Yaman hayır, bana ateş etme Yaman.
Eve nasıl girersin? Öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Hayır Yaman yapma. Oyuncakların yerini sor Yaman. Oyuncaklarım nerede de? Oyuncaklarım nerede de oğlum? Oyuncakların yerini sor.
Oyuncaklarım nerede?
Oyuncaklarımız nerede Hello Neighbor? Çabuk söyle.
Tamam, hemen söyleyeceğim. Beni rahat bırakın ya. Çok sinirlendirdiniz beni. Ben de sizi çok sinirlendirdim biliyorum ama beni rahat bırakın lütfen. Oyuncaklarınız işte şu koltuğun oradaki minderin içinde.
Yaman bak bakalım orada mı? Sanki gözüküyor. İtfaiye gözüküyor burada. Bak bakalım. Sen nasıl buraya saklarsın oyuncakları ya Hello Neighbor? Yaman Thomaslar da orada mı? Orada mı Thomaslar da? Hemen bak. Evet, Thomasları da buraya koymuş ya. Thomas trenleri de buraya koymuş. Hello Neighbor sen görürsün. Çabuk evimizi terk et. Yaman kov şunu.
Yürü git, yoksa bak öldürürüm seni.
Tamam Yaman, tamam, ateş etme, hemen gidiyorum.
Yaman çekil oğlum. Git Thomasların yanına. Gidiyor. Çabuk yürü git. Çabuk yürü git, bir daha gelme sakın buraya. Yürü git çabuk. Sakın bir daha bizim evimize girme, tamam mı? Sakın. Bir daha seni burada görmeyelim. Yaman gel kapıyı aç oğlum. Kapıyı aç. Kapıyı aç, gidiyor çabuk. Sakın bir daha buraya geldiğini görmeyeyim senin. Yürü bakalım. Hadi. Sakın bir daha buraya geldiğini görmeyeyim. Hemen aşağı doğru git. Bak hala bize doğru bakıyor ya. Hemen aşağı doğru git bakalım. Hadi yürü. Güle güle.
Hemen kapıyı öldür.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş. Ah ne o? Yaman ne yapıyorsun? Ne o?
Sihirli içecek. Ben bunu kaybolacağım.
Hayır, onu içemezsin. Kayboluyor musun? Hayır, onu içemezsin. Ver bana.
Hayır anne, hayır.
Hayır içme. Yaman içme sakın. Sakın içme. Yaman hayır. Ah, arkadaşlar Yaman kayboldu. Bu nasıl oldu? Bu nasıl bir içecek? Yaman neredesin? Eyvah. Gerçekten Yaman kayboldu çocuklar. İşte bu içeceği içti ve Yaman kayboldu. Ne yapacağız? Eyvah, nereye gitti benim oğlum? Yaman'ı gören var mı çocuklar? Hemen söyleyin bana. Keşke tekerle.
Sanki Yaman'ın sesini duydum. Keşke tekerlekler pisleyip de onu üzmeseydim. Nereye kayboldu?
Anne gördün nasıl kayboldum?
Eyvah, Yaman'ın sesi geliyor. Duy- duyuyorum ama seni göremiyorum oğlum. Neredesin? Neredesin? Ne olur görün artık. Aa, araba hareket ediyor. Yaman yok içinde. Nasıl oluyor bu? Eyvah! Neler oluyor? İnanım, inanamıyorum. Bu ne? Yaman yok ve hareket ediyor. İnanılmaz. Yaman duyuyor musun beni anneciğim? Beni duyuyorsan ses ver. İnanmıyorum. Bakayım. Acaba saklandı mı buraya? Eyvah, çarptı. Ne oluyor? Neler oluyor? Evde kimse de yok. Eyvah. Yaman neredesin anneciğim? Lütfen görün artık. Lütfen görün artık. Neredesin?
Buradayım.
Sesin geliyor ama seni hiç göremiyorum anneciğim. Neredesin? Arabanı biri kullanıyor sanki. E içinde sen de yoksun. Kim kullanıyor bu arabayı Yaman? Eyvah. Yaman gerçekten yok arkadaşlar. Ne yapmam lazım bilmiyorum. Yaman hemen görünmen lazım anneciğim. Yoksa bu araban evi mahvedecek. Tamam dur. Lütfen. Bunu yapan kimse dursun. Lütfen. Evin her yeri dağıldı. Eyvah çarpacak. Aynalar kırılacak. İnanmıyorum. Yaman lütfen hemen görün anneciğim. Neredesin?
Buradayım.
Yoksun anneciğim. Yoksun işte. Görüyorum ben burada değilsin. Hayır yoksun anneciğim. Ne yapacağız Yaman? Eyvah neyse elimle tutmaya çalışayım. Eyvah. Her yerim mahvoldu. Bakayım kırıldı mı buralar? Kırılabilir. Aa müzik de çalıyor. Yaman da yok. Ne oluyor arkadaşlar? Çok korkuyorum. Ben burayı terk etmek istiyorum. Yaman neredesin? üç saniye içinde Yaman görünürse tamam. Eğer görünmezse ben videodan çıkıyorum ve çok korkmaya başladım çocuklar. Hadi bakalım.
Buradayım.
Yoksun anneciğim, yoksun, göremiyorum.
Buradayım, buradayım. Hi.
Acaba odada mı? Gelin hep beraber Yaman odasına bakalım. Acaba odasında mı bu çocuk? Ne bakayım? Odasında mı? Hayır, odasında da yok. Tekrar arabaya gitmem lazım. Ah! Ne, ne ara geldin sen arabana? İnanmıyorum Yaman. Az önce neler oldu anneciğim?
Buraya geldim.
Bir dakika, bir müziği kapat önce konuşalım. Az önce neler oldu biliyor musun? Sen burada yoktun, araba kendi kendine hareket etmeye başladı. Ondan sonra araba kendi kendine aynaya çarptı, koltuklara çarptı, sandalyeye çarptı. Her yer kırıldı, döküldü sandım. Ondan sonra seni aradım, bağırdım. Yaman neredesin, neredesin? Bir baktım müzik çalmaya başladı arabanda. İnanabiliyor musun? Hadi bakalım gez göreyim şimdi sen varken. Bir de sakın artık sihirli içeceği içme lütfen, tamam mı? O beni çok korkuttu. Neredeyse videoyu kapatacaktım anneciğim. Sihirli içecek. Bir içtim, bir daha göremedim seni. Nasıl görünür oldun tekrar?
Ne bileyim ben.
Aa.
Ay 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 dikkat et.
Hayır çarpma. Hayır çarpma Yaman. Hayır çarpma çarpma Yaman.
Traktörümle bineceğim, öyle geleceğim.
Ha, şimdi traktörde mi sıra yani? O zaman şöyle yapalım.
Evet.
Sen tekrar iksir iç. Belki akülü yerine traktör olur burada.
Bir şey olmaz.
İçme anneciğim. Ya da tamam iç iç hadi. Traktörünü merak ettim. <gasps> Yine içti. Aa, gördün mü, traktördesin işte. İnanmıyorum, bu nasıl bir içecek? Bu sefer sen kaybolmadın ama akülü ile traktörün yer değiştirdi değil mi? Bakalım şu traktöre de. Ay bu tertemizmiş Yamancığım. Tekerlekleri sanki silinmiş gibi. Çok güzel. Bunun kornası var mı? Müzik çalıyor mu bu traktörün? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel gel bana yardımcı ol. Bakalım. Evet, bunun da kornası var. Çok güzel. Bir gez bakalım. Akülü gibi mi bu? Gel. Gel traktörüne bin bakalım.
Hayır, bu pedallı.
Pedallı mı? Nasıl yapacağız bakalım? Gel. Gel gel gel. Bir sür bakalım. Akülü gibi sandım ben bunu. Hemen gidecek. Gidecek mi bakalım? Nasıl sürüyorsun? Oo, geri geri gel bakalım bir de. Geri geri de gel. Aferin aferin. Sakın çarpma bak. Az önce akülüdeyken çarptın. Her yerim mahvoldu. <laughs> Tamam hadi gel. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz tekrar video çekeceğiz.
Hoşça kalın çocuklar. Yaman'ı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.